Bol şans.
Sağ ol ama ben hiçbir şansım olduğunu sanmıyorum.
Niye?
Boş ver.
Sana bir iyilik yapayım. Birinci olunca etrafım çok kalabalık olacak. İlgilenemem seninle. Şimdiden tebrik edebilirsin beni. Sen bilirsin. Selim, akşam bizim kızlarla birinciliği kutlamaya gidiyoruz. Sen de gelsene. Ne olur, ne olur. Gel bak sana nerede kutlayacağımızı söyleyeyim. Ama başkaları duymasın. Gelmeye kalkarlar.
Bu resmen haksızlık. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuracağım.
Saçmalama Duman, sen bir kedisin.
O zaman Avrupa Hayvan Hakları Mahkemesi'ne başvuracağım.
Öyle bir mahkeme yok ki.
O zaman kuracağım.
Nerede kaldı bu Dilaver Hoca? E gelse de Tuğçe'nin birinciliğini açıklasa biz de eve gitsek.
Selim. Oğlum Müdür Dilaver geliyor.
Ama bir garip geliyor.
Evet. Hepiniz birinci açıklamamı sabırsızlıkla bekliyorsunuz. Kusura bakmayın. Geç kaldım. Önce bir eve uğramam gerekti. Çünkü hepinizin görmesini istediğim bir şey var. İşte bu. Evet, ben yüzme bilmiyorum. Oh, söyledim rahatladım. Varsa dalga geçecek olan gelsin geçsin. Ben buyum kardeşim. Buyum.
Vay be, ben böyle cesur adam görmedim.
Sen çok ağır bir adammışsın müdürüm. Bravo.
Bravo. Bravo.
Gizli saklım yok benim. Her şeyi açık açık söylüyorum.
Bravo hocam.
Yüzme bilmiyorum. Bu simit de benim.
Aa!
Bu kolluklar da benim. Gururla takarım.
Bravo hocam, işte budur be.
Helal olsun.
Tamam, uzatmayın. Şimdi birinci açıklıyorum. Yarışmamızın birincisi Halk kedisi Samet.
Oley be!
İkinci Duman.
Hey Duman!
Üçüncü yok kardeşim. Hadi hayırlı olsun.
Mamalara gittin sen Samet.
Hazır dilim çözülmüşken halletmem gereken bir şey daha var.
İşte adalet yerini buldu. Gelsin 50 kilo mama.
Geldi 30 kilo mama.
Yapma ya. Söylesene baştan. Ben zaten aslında ikinciliği hedeflemiştim.
Değil mi?
50 kilo mama bozulur dura dura.
Tabii tabii.
Ayşegül, biz birinciliğimizi kutlamaya hamburgerciye gideceğiz. Sen de gelsene.
Olur. Ama dumanımı eve bırakayım, orada buluşuruz.
Tamam.
Tamam.